Hep tırnaklayacağım yani Caner.
İstediğin kadar tırnakla, istediğin kadar tırnakla.
Kanatacağım. Hep kanatacağım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Seda Sayan'ın bu bölümünde Anastasia Caner'den hamile olduğunu açıkladı. Melek Hanım bu sözleri duyunca birden şok oldu ve adeta kalp krizi geçirdi. Çünkü Anastasia'yı istemiyordu ve Anastasia da akıllılık yapıp Caner'den hamile kalmıştı ve artık bu gidişle evlenilecekti. Çünkü yapacak hiçbir şey yoktu. Melek Hanım torununa sahip çıkacaktı. Anastasia'nın ailesi Anastasia'nın hamile olduğunu öğrenince birden Türkiye'ye gelme kararı aldılar ve Türkiye'ye gelip Anastasia'dan hesabını soracaklardı. Ve Caner'e de artık ne yaparlar bilmiyorum. Fakat Caner'in başı büyük belada gibi gözüküyor. Elena çok kızdı ve Anastasia'ya dönüp Anastasia sen bunu nasıl yaptın? Bu Caner seni sevmiyor, sen gidip ondan hamile kalıyorsun dedi. Bizi izlemeye devam edin.